Allah'a şirk koşma. Annene ve babana saygılı ol. Namazını dosdoğru kıl. İyiliği emret, kötülükten sakın. Başına gelenlere sabret. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Büyüklük taslama. Mutedil ol. Sesini alçalt. Ben alçaltamıyorum ama beni mazur görün. İşte bu öğütleri tutan gençlik şu anda karşımda bizim gençliğimizdir. Bu öğütlerden uzaklaşan gençlerin ise rüzgarda uçuşan yapraklar gibi savrulmaları, hatta terör örgütlerinin ağlarına takılmaları kaçınılmazdır. Gençler, gün mücadele günüdür. Okulunuzda arkadaş, özellikle de arkadaş çevrenizde, fikirlerinizle mücadele edeceksiniz. Sevgili gençler, şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Korkaklar zafer anıtı dikemez. Çanakkale'de ecdadımız yedi düvelin üzerlerine gelmesine rağmen korkmadığı için ne yaptı? Zaferlere ulaştı. İstiklal Harbi'nde tüm yokluklara, sıkıntılara rağmen elimizdeki cesaret sermayesiyle düşmanı ne yaptık? Denize döktük. Terörle mücadelemizi karşımızdaki ihanet şebekelerinin arkalarında kim olduğuna bakarak değil, kendi kalbimizdeki inanca, yüreğimizdeki cesarete bakarak başarıya ulaştırdık. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür anlayışıyla sokağa dökülen çıplak ellerin çeliğe galebe çalmasının adıdır. on beş Temmuz'da olduğu gibi gerektiğinde tankların, uçakların, helikopterlerin, silahların karşısında mücadele edeceksiniz. Bölücü terör örgütünün çukur eylemlerinde, saldırılarında olduğu gibi yüreğinizde, bileğinizle mücadele edeceksiniz. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı operasyonlarında olduğu gibi kabus olup teröristlerin üzerine çökerek mücadele edeceksiniz.
Ama inşallah beraber gideceğiz. Gerekirse beraber gideceğiz. Sosyal medyada, mesajlarınızla, gazetelerde, yazılarınızla, televizyonda yorumlarınızla, toplantılarda değerlendirmelerinizle mücadele edeceksiniz. Her platformda, her fırsatta davamızı anlatarak, ülkemizin ve milletimizin haklılığını ispat ederek mücadele edeceksiniz. Kardeşlerim, sevgili gençler, öncelikle gereken bilgiye, donanıma, iradeye, kararlılığa, cesarete sahip olmanız gerekiyor. Biz gençliğimize güveniyoruz. Ama onlar gençliğimize güvenmediler. Ama biz güvendik. Niye? Çünkü biz Fatih Sultan Mehmet'in on sekiz on dokuz yaşında bir çağı kapatıp bir çağı açtığı bir ecdadın torunlarıyız da onun için. Sevgili gençler, bildiğiniz gibi bu çevrede yirmi dokuz şehidimiz var. otuz altı gazimiz var. Ve bugün de Afrin'de hamdolsun teröristlerden sekiz yüz tanenin işi bitti, ila cehenneme zümera. Birileri diyor ki bizim gençlerimizle alakalı, bizim gençlerimiz onların gençleri kadar cevval hareketli değil. Bizim tabii onlara verdiğimiz cevaplar belli. Bu zaten sandıkta görülüyor. Kimin gençleri daha cevval, kimin gençleri daha hımbıl.
Gençlerimizin eğitim öğretimden iş hayatına, spordan aileye kadar tüm meseleleriyle yakından ilgilenmek üzere kurulan vakfımıza çalışmalarında Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Yurtlarıyla, burslarıyla, tabii burada bir kitap kafe denmiş ama ben diyorum ki o ismi kıraathaneye çevirelim. Herhalde daha isabetli olur. Yani okuma evi, okuma yeri. Kafe bizim değil. Ve kıraathanesiyle yürüttüğü projelerle, yayınlarıyla ve diğer tüm faaliyetlerle her geçen gün daha da büyüyen bir aile haline gelen TÜGVA çatısı altındaki tüm kardeşlerime, ülkemin dört bir yanındaki tüm kardeşlerime buradan selamlarımı iletiyorum. Ortaokuldan liseye, üniversiteden çalışma hayatına kadar nerede bir gencimiz varsa ona ulaşmayı, çatısı altında ona bir yer açmayı hedefleyen TÜGVA'nın kısa sürede kat ettiği mesafenin şahidiyim. Ülkemizin tamamında gerçekleştirilen faaliyetlerle çeyrek milyon gencimize ulaşılmış olması elbette önemlidir. Sevgili gençler, kardeşlerim, vakıf faaliyetleri, sivil toplum çalışmaları bir gönül işidir. Aynı zamanda çok ciddi gayret, fedakarlık ve üretkenlik gerektirir. Ülkemizde asırlardır var olan vakıf geleneğimizi yeni bir anlayışla çok daha kapsamlı bir sivil toplum müktesebatına dönüştürüyoruz. Geçtiğimiz on beş yılda bu konuda attığımız adımların neticelerini Allah'a hamdolsun yavaş yavaş almaya başladık. Bu süreçte her alanda olduğu gibi sivil toplum faaliyetleri bilhassa da eğitim öğretim konularında en büyük darbeyi terör örgütlerinden aldık. Bölücü terör örgütü ile onun güdümündeki yapılar özellikle gençlerimizi hedef almışlar. Onların zihin ve gönül dünyalarını karartmışlardır. Aynı şekilde FETÖ'nün da hedefinde gençlerimiz ve onların eğitim öğretim süreçleri en başta yer almıştır. Devlet ve millet olarak yaptığımız müdahalelerle her iki örgütü de çökertmeyi, ülkemize verdikleri zararları bir noktada kesmeyi başardık.
Ama bu mücadele sırasında her biri milletimiz için altın değerinde nice gencin terör örgütlerinin saflarında heba oluşuna da yüreğimiz yanarak şahit olduk. Türkiye'nin milyonlarca gencinin her birinin enerjisine, birikimine, hayaline ihtiyacı vardır. Şu saatten sonra terör örgütlerine kaptıracağımız her bir gencimizin vebali bizim ve sizin üzerinizedir. Onun için duramayız. Çok hassas olacağız. Ve TÜRGEV'in yurtlarını da sevgili gençler, sizleri birer evladım olarak görüyorum. Bu duygularla bir kez daha sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı, kısmetinizi açık etsin diyorum. Kalın sağlıcakla.